Arkadaşlar şimdi geldim daha eve. Şimdi dün e, bir kardeşimiz bize bin beş yüz T L destek oldu. Canlarımızın ablaları arkadaşlar elindeki yokuyla bize destek oldu. Bir de bir kardeşimiz iki yüz T L öğrenci kardeşimiz var. Allah onun da yüreğinden, ikisinin de yüreğinden gani gani razı olsun. Arkadaşlar şöyle bir damla da biliyorsunuz mamam kalmamıştı. Şöyle mamamızı aldım on beş kiloluk bin T L arkadaşlar. beş yüz T L'mizle de şöyle üç yüz T L bir tane tavuğumuzu aldım. Kirloşumuz biliyorsunuz ağzında salya tümörü olan yavrumuz iki kez daha ameliyat oldu. Arkadaşlar boğazı apse yaptı. Çürüyor Allah aşkına, yirmi dört saat inim inim inliyor. Görüyor musunuz? Bu çocuk tümörüyle nasıl boğulurken hiçbir şey şimdi acıdan kendini gizliyor. Hiçbir şey yiyemiyordu. Yalnız tavuk parçaları tutup haşlayıp o tümörüyle boğulurken de tavuk yedirmeye çalışıyordum arkadaşlar. Bittim, tükendim. Şöyle yüz liraya da şöyle bir paket kum almaya çalıştım. Ben bu kadar altmış yetmiş canla perişan kaldım arkadaşlar. Ne olur Allah aşkına bakın şöyle iki yüz liralıkta görüyor musunuz? Antibiyotik çektirmeye çalıştım. Ölmek üzere olan canlarımıza vuracağım. Yine sokakta aynı şekilde herpes virüsü taşıyan, ölüme yatmış olan yavrularımız vardı. Tedavilerine devam etmeye çalıştım arkadaşlar. O yavrularımızın da iğnelerinden geldim. Onlara da iğnesini yaptım arkadaşlar. Yetmez. Ne olur en az bin T L'lik antibiyotik çektirmem lazım. altmış canla da burada evimde perişan kaldım. dört anne kedi, yirmi beş bebek yavru. İğne, ilaç, mama yetiştiremez oldum. Zerre desteğim yok haftalardır. Şu canımız da bize ablaları bin beş yüz T L elindeki yokuyla destek olmasaydı hiçbir şeyimi alamayacaktım arkadaşlar. Allah aşkına zerre olsun destek olun. Vallahi bittim, tükendim. Eğer bu ne klinik desteğimiz var ne canlara ilaç desteği var. Sadece şu antibiyotik de olmazsa arkadaşlar onları hayatta tutmaya çalışıyorum. Bu antibiyotiğimizi her türlü hastalıklarında kullanmaya çalıştığımız antibiyotik arkadaşlar. Ne olur bakın, bu da anne kedimiz bir damla nefes alamıyor. Antibiyotik iğnelerle tutunmaya çalışıyor. Burnuna bakın arkadaşlar. Ee, üç yavru ölü içinde çürümüş çarşıda doğum leşiyle feryat ederken bulduğumuz anne kedimiz ameliyatını yaptırmıştım. Akciğerleri de bitmişti.